Uzmanlar uyarıyor. Bilinçsiz ilaç kullanımının böbrek hastalığına yol açtığı belirtiliyor. Kronik böbrek hastalığı sıklığında yıllar içinde artış söz konusu. Bu hastalığa neden olan faktörler içinde yüksek kan basıncı ve şeker hastalığı olduğu vurgulanıyor. Peki sık ilaç kullanımının zararları neler? Etkilerini şimdi hep birlikte araştırıyoruz.
Astım ilaçlarını kullanıyorum. Yüksek tansiyon, hipertansiyon var. Kalp damarlarında daralma var. Ayrıca bir de kemoterapi kullandım. Daha işte ağrı kesici, buna benzer bazı şeyler kullanıyorum.
Kalp ilacı kullanıyorum. Kemik erimesi ilacı kullanıyorum. Kolesterol ilacı kullanıyorum. Doktor kontrolünün dışında hiçbir ilaç almadım.
Yani normalde hasta olduğumda ben kendi başıma bilinçsiz bir şekilde hani ilaç kullanmam. Doktora giderim. Belli bir ilaç falan yazar. O şekilde kullanırım. Yani bilinçsiz bir şekilde kullanırsam faydasını göremeyeceğimi düşüneceğim için doktora gidiyorum. Yazdığı reçeteye göre ilaç alıp yani birkaç gün kullandıktan sonra faydasını görüyorum ve iyileşiyorum.
Ben kalp hastasıyım, stentliyim. 8 yıldan beri, 5 yıldan beri doktorun verdiği tüm ilaçların gününe güne içiyordum. Ama son günlerde televizyonlarda çıkan bazı profesör hocalarımız kolesterol ilaçları ve diğer ilaçların bir faydası sağlamayacağını içime bir kafa soru işareti takılarak ben de onlara uyuyorum ve haftada 3 kere ilaçlarımı kesiyorum.
Ya bir sadece bir ağrı kesici mide ilacı eğer o kadar çok gerekiyorsa onu alıyorum. Başka yani fazla meraklısı değilim ilaçların.
Doktor kontrolü olmadan yani.
Şimdi doktora gidiyoruz. Bir ağrı için bana bir çanta dolusu ilaç yazıyor. Bunları kullanamıyorum çünkü yan etki yapıyor gene.
Bilinçsizce ilaç kullanıldığı zaman bu ilaçlar karaciğerde karaciğer yetmezliği, böbrekte böbrek yetmezliği, kalpte kalp yetmezliği, ritim bozuklukları, beyinde uyku, iştah bozuklukları, şuur değişikliklerine sebep olabilir. Ciltte alerjik reaksiyonlara sebep olabilir. Kemik iliğinin çalışmasında sorunlar yaratarak enfeksiyonlara veya kanamalara yatkınlık sağlayabilir.
Ufak bir burun akıntısı ve baş ağrısı gibi bir rahatsızlığı olduğunda hemen ilaca başvuruyorlar. Yalnız bize başvuruda bulunan hastalara hemen ilaç kullanmalarını yönlendirmiyoruz. Çünkü ilaçların çok yan etkileri var. Bizim savunduğumuz şey akılcı ilaç kullanımı. Bunun için bu tür rahatsızlıklarda doktora sevk ediyoruz önce hastayı. Çünkü eczanelerde reçetesiz ilaç satımı yasak. Yasak olduğu için de ilaçları mümkün olduğunca insanların akılcı kullanmasına yönlendiriyoruz.